İyi yolculuklar dileriz.
Alo. Yusuf Bey merhabalar, günaydın. Geldik, sanayinin içerisindeyiz şu an. Arkanızda ağaç var, ağaca dikkat ederek. Gel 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 gel. Bize ne pişiriyorsun babacığım?
Tavuk sote. Oo, çok güzel sote yapacağım.
Dostlar selamlar, herkese merhaba.
Merhabalar.
Eskihisar'dan Topçulara geçiyoruz, Yalova'ya doğru. Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz römorkumuz hazırmış. Yusuf Beyler, Çarpışan Türkler haber verdiler. Heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız ya. Yani belki bu akşam e, uygun bir kamp alanı bulursak kalabilebiliriz. Ona göre hazırlıklı geldik.
Evet.
Buradan su dolumu yapıyorsunuz. yüz litre zaten.
Hı hı.
Burada duşumuz var.
Şeyle, şununla çalışıyor.
Hmm.
Şu an kapalı hidrofor.
Hidroforla birlikte değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Burada küreğimiz var.
Hı hı.
Sıkarsın. Biz bunu çalınmaya karşı bu şekilde sabitliyoruz.
Hı hı. Tornavidayla
Tornavidayla sökmeniz gerekebilir.
Hmm.
Burada şeyimiz var. Elektriğin açılıp kapanma on off tuşu var.
Hı hı.
Komple elektriği açıyor ve kapatıyor. Şalter gibi düşünün bunu.
Aküden güç alıyor ve gücü kesiyor.
Evet. Şu an mesela elektrik geldi. Akü voltajını gösteriyor burası. on iki nokta dört şu an çok ideal
Hmm.
Hı hı.
durumda. Bu on buçuğa inerse on buçuktan sonra hidroforumuz çalışmamaya başlar.
Hı.
Ama on buçuğa siz bunda ekstra bir şey kullanmazsanız, sadece suyu kendi aydınlatmasını kullanırsanız her hafta sonu kamp yapsanız bile iki üç ay gider.
Hı.
Hmm.
Tamam.
Tamam.
Hani ama buzdolabı bağlarsanız, ısıtıcı bağlarsanız iş tamamen değişir. Burada aydınlatmamız var.
Alttaki şey de bu da hidrofordu değil mi?
Evet, bu hidrofor.
Tamam.
Söylüyorum.
Bunlar suya dayanıklı malzemeler. Onda bir sorun yok.
Kesinlikle yüzde yüz dayanıklı.
Aha.
Üzerinde çok iyi bir cila var bunların.
Hı hı.
Hani e, çok özel bir cila var bunun üzerinde. Kesinlikle suda falan etkilenmiyor. Şöyle göstereyim.
Açıyor.
Hı.
Tutsun.
Böyle gerdirip.
Biraz esnetiyorsun sonra.
Şuraya.
Onu kaldırırken elinizi çok dikkat edin. Hani elinizden kaçmasın.
Şöyle yukarıya doğru.
Aha, kıvırıp toparlayabiliyoruz. Aynen. Şimdi zaten kullandıkça hani birkaç kere açıp kapattığınız zaman çok daha pratikleşecek.
Hı hı.
Bayağı geniş ya.
Öyle mi?
Çok geniş içi.
Rahat rahat yatarsınız.
Şu an
Standarttan büyük bir çadır zaten.
Renk olarak da çok güzel bir renk.
aynen.
Sahra beji.
Şey, e, diğer premium olmayan çadırın içinde ara bağlantılar vardı gerginliği sağlaması için, var mıydı?
Bunda da var. Var.
Onlar tabii kapatması için.
Ha, anladım.
Bunlar biraz daha ince.
Kullanım esnasında açıyoruz.
Tabii şu an mesela onları çıkartmanız gerekiyor normalde.
Hı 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 hı, anladım.
Çok rüzgarlı havalarda ama bağlayabilirsiniz.
Okey.
Bir yerde.
Yanaştırıyoruz. Burası kirko sistemi aşağı yukarı biliyorsunuz.
Tamam.
Yukarı doğru kurduk kirkoyu. Seviyeye geldik tam üst noktasına. Şimdi burayı indiriyorum. Kol zaten şu an yukarıda açık pozisyonda.
Hı hı.
İstesen de kapatamazsın şu an kolu mesela.
Tabii şu an ben sistemi kapatamam. Alttan bir yük istiyor şu an. İndirdim.
Tamam.
İndiriyorum. Şak yaptı, kilitledi. Şunu da aşağı alayım.
Ha, kendisi kilitledi.
Kendisi kilitledi.
Tamam.
Şimdi yukarı kurarken şuradaki şuranın şu kertin içine girmesine dikkat ediyorum.
Ha, oraya kadar bırakıyoruz.
Evet. Şöyle ya, bak şuradan ayağımla ayarla, ayarlıyorum. Girdi, yukarı doğru kurdum. Burayı şöyle sıkıca sıktım. Bunu gevşek bırakmıyorum kesinlikle.
Tamam.
Yoksa yolda gevşer aşağı iner. Ondan sonra tekrar şunu gevşetiyorum. Bunu yukarı kaldırdım.
Bir eliyle tutuyor onu gevşettiği zaman
Ha.
Hmm.
mutlaka.
Tabii kaldırdım. Bunu da sıktım. Güzelce.
Hı hı.
Şunu da şöyle iki kere vurdum. Emin oldum kilitlediğime. Şu an hiçbir şekilde ayrılmaz bu.
Tamam.
Bütün dünyayı gezebilirsin.
Şu an bizimki arkada geliyor. Takip ediyor. Şöyle göstereyim. Sürücümüz olarak neler hissediyorsun? Şu an bir fark var mı sürüşte? Ee, neler söylemek istersin?
Ee, daha önce kullanmayanlar için, arkasında bir karavan, römork ya da traktör deneyimi olmayanlar için tabii farklı bir hissiyatı var. Böyle çok geniş, çok büyük manevralarda ekstra dikkat etmenizi gerektiren bir husus da olmadı şimdiye kadar. Gayet akıcı bir şekilde geldik. Yakıt tüketimini de özellikle sıfırlamıştım aldıktan sonra. Yani normalde altı litre yakıyormuşuz. Şu anda altı nokta üç litre. Onda da yokuş çıktık, yokuş indik. Şu an ekstra olumlu olumsuz bir şey gözükmüyor. Normal şekilde gidebiliyoruz. Şimdilik böyle.
Geçeyim, arkaya geçiyorum şu an. Şunu da şuradan alalım. Al. Şimdi ben karşıya gidiyorum. Çeşmeye. Mert bana karşıdan su hortumunu yollayacak ve depomuzu dolduracağız. Bakalım su var mı? Yes. Sen at, ben yakalarım.
Haydi. Allah, hazır değilmişim pek.
Gözünü kapatıp. Hadi.
Gidiyorum.
Bakalım.
Doluyor mu hayatım?
Yo, hep aynı işte, öyle kolay değil.
Biraz yavaş dolacak tabii. Merhaba. Şimdi takozları yerleştirdik.
Evet.
Buradan ayıracağız. Nasıl ayıracağız?
Destek ayağı aşağı indirdik. Bir noktadan sonra arabayla bağlantısı kesilir.
Ayrılacak. Ki kesildi şu anda.
Kesildi mi?
Yes. Kesildi.
Tamam.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok.
Aynen. Gayet. Gayet makuldür efendim. Mutfağımız da şöyle açılacak. Ay, çok güzel oldu.
Şu an dengede. X ekseninde eksi sıfır nokta iki, Y'de bir nokta altı gayet olabilir.
Süper. Evet. O zaman yerimiz burasıdır.
Hı.
Okey. Su depomuzu doldurduk. Hidroforumuz ve elektriğimiz de akümüz de açık olunca şöyle su geliyor.
Hı.
Mutfağımız zaten hazır. Tezgahımız da buradadır. Süper. O zaman biz şimdi çadırı mı kuralım?
Ee, çadırı mı kuralım?
Önce çadırı kuralım.
Çadırı kuralım.
O zaman mutfağı şöyle birazcık kapatalım. Şimdilik. Çadırın içi bayağı geniş.
Aşkıcım sinekliğimizi açma.
Açmayayım mı?
Açma açma.
Kalsın, tamam. Okey. Ben çevireceğiz.
Şimdi.
İki tane şey var. Tabii ama sürekli şu an açmayacağız. Allah, karın kasları nasıl çalışıyor biliyor musun?
Nasıl?
Oh. <laughs> Böyle.
Beyle.
Ha, burası da altı sarılıyor sanırım. Önünde tente var şu anda.
Hı.
Ama güzel. Bir dahakine tentesiz yere manzaramızı kurarız.
Hı.
Gerçi burada da şey genişliği daha fazla. Pencerenin şu yüksekliği gibi.
Hmm.
Burada da şöyle demirler var.
Aa, güzel.
Karşıyı da aç, orası havalansın diyecek. Nasıl yatak?
Yatak çok iyi, çok rahat. İçerisi bayağı büyük gözüküyor yani şey.
Hmm.
Bizim çadırdan sonra bana çok geniş geldi. O zaman iniyoruz.
Bakalım.
Beni yakalayın. Ne yapıyorsunuz Zeynep Hanım?
Et sote istedik. Et sote yapalım.
Tavuk, mantar, domates.
Evet. Afiyetle yiyeceğiz.
Kamptaki ilk mutfak deneyimimiz.
İlk misafirleriniz hem de.
O zaman ben mantarlara devam edeyim. Kameramanlık buraya kadar.
Tamam.
Oo, çok güzel sote yapacağız.
Çok güzel sote yapıyoruz.
Şey kapağı var mı ya? Kapak olsaydı güzel olur.
Sacın kapağı ama. Sacın kapağı. Ona ne yapabiliriz? Var mı öyle bir şey?
Yani yaptıktan sonrası eksiklikler belli ortaya çıkar.
<laughs> Evet. Şöyle bir bak da senin güzel yüzünü görsünler. <laughs> Canım babam. Siz ne yapıyorsunuz Mert Bey?
YouTube çekimleri.
YouTube çekimleri mi? Biz de YouTube çekimleri.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Ne tesadüf.
Evet zaten ya, siz de mi YouTube çekimleri?
O tavuk bekliyor. Nasıl? Hyperlapse.
Bakalım.
Heh, batırdığınız ekmek değil mi?
Aha.
Al ya.
Kapris'ten mi içiyoruz?
<laughs> Dayanamadım, verdin mi?
Kaç kere verdim ya?
Afiyetler olsun.
Vallahi daha şey yok.
Anneciğim, gelebilir misin? Süz-, süzgeç vardı. Süzgeci de alıp gelebilir misin? Tam demlenmemiş mi?
Demlenmiş.
Yok. Biraz rengi açık geldi bana.
İlk çayın günahı olmaz derler.
Geç, geç. Buraya ekmek koymuş ederken işte su deposu mu donmuş? Lavabo mu donmuş? Tesisattaki su mu donmuş? Bir şeyler olmuş.
Çadırımızın içine yerleştik. Güzel bir akşamdı, güzel bir gündü ama yorulduk artık. Ateş de söndü. Yavaş yavaş üşümeye başladık. Çadırın içine geldik.
Arkadaşlarımız buradaydı. O yüzden böyle akşam çok detay video çekemedik. Şu anda da bayağı karardı hava. Uyku moduna geçmeye başladık biz de. Yarın ama sabah yine görüşüyor olacağız.
Evet, bugün biraz e, keşfettik diyelim e, camper'ımızı. E, mutfağında bayağı <laughs> çalıştık. E, her yerini kullandık aslında. Çok güzel oldu. Dolu dolu geçti. Burası bir kamp tesisi olmadığı için doğal bir alan. O yüzden ışıklandırma da yok. E, biz kendi çadırımızda, kendi ışığımızda artık biraz belki dizi izleriz.
Evet. Aynen.
Ondan sonra uykuya geçeriz.
O zaman yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Kaçıncı ikinci yastığımız mı?
İkinci yastık. Herkes kendi yastığını şişseydi aslında daha iyi olabilirdi de.
Biz de başka hazırlıklar yaptık.
Mesela, wow, bize dizi mi açacaksınız yoksa?
Aynen.
İyi, güzel.
Neymiş mi?
Senin o bildiğin Vedat yok artık. Ben çok değiştim. Bambaşka bir adam oldum. Burada o kadar sakinim. O kadar sevgi doluyum ki.
Sabah saatin yedisi.
Acıktık ya.
Ama acıkanlar var aramızda. Üşümekten acıktık. Aslında gece iyiydi hava. Yani çadıra da girince ısınmıştık.
Dışarıya göre hala iyi. <laughs> Ben onu net olarak söyleyebilirim sana.
Ama şu anda sabaha karşı yani bayağı soğuk gelmeye başladı. Bence bizim uyku tulumumuz biraz ince. Uyku tulumumuzu da biraz kalınlaştırırsak, kışlık moda alırsak sorun olmayacak.
Evet, evet, evet. Olabilir.
Gece de bir sürü araba geldi geçti. Yani bu saatte ikide üçte siz ne yapıyorsunuz buralarda ya? Börekler için de Dobra Pita'ya çok teşekkür ederiz ayrıca. Dün akşam misafirimizdiler. Bize börek getirmişler.
Titriyorsun.
Biraz titriyor.
<laughs> Şeye bas.
<laughs> Ağacın dalına basıyorum şu an.
Ağaca. Ha, orada mısın?
Orada. Herkese günaydın.
Günaydın.
Kamp sabahından merhabalar diyelim dedik.
Saat sabah sekiz ettik. Nasıl ettik?
Biraz zor ettik. Gece uyandık, uyuduk, uyandık. Ee, biraz zorluydu ama şu an dinç hissediyoruz kendimizi.
Evet, az uyumamıza rağmen, e, hatta sık sık uykumuzun bölünmesine rağmen gayet dinç hissediyoruz, uykusuz hissetmiyoruz. Gece ateş sesleri vardı etrafta. Sebebini bilmiyoruz neden olduğunu. Köpekler sabaha kadar havladı. Artık öyle bir noktaya geldi ki ben şey zannettim. Efekt gibi böyle <laughs> arkada sürekli bir birisi köpek efekti çalıyormuş, havlama efekti.
Evet ya. Herkes bölgesini korumaya mı çalışıyordu neydi yani ben de anlamadım. Bayağı gür, coşkulu bir koro.
Sabaha kadar devam etti yani, hiç bitmedi.
Evet. Birkaç da araba, araç sesi yani geldi geçti.
Aynen.
Hatta yakınımıza bir geldi durdu. Acaba dedik hani jandarma kontrol mü yapıyor falan ama gelen giden olmadı yani.
Aynen öyle bir şey olduğunu düşündük.
Yani kimliklerinizi çıkarın falan gibi bir şey yaşamadık.
Yok, kimse söylemedi. Sabah da biraz ileri doğru gittik. Ee, orada iki tane daha karavancı e, bulunuyordu.
Hmm, evet.
Onlar da sabahı burada etmişler.
Evet evet. Yani biz buraya hep piknik yapmaya geldiğimiz için kamp yapılır mı, yapılanlar var mıydı bilmiyoruz ama çok beğendik. E, nerede olduğumuzu da tam söyleyelim istersen.
Ee, biz şu anda Uluabat Gölü'nün kıyısındayız. Şu an bulunduğumuz yer Akçalar olarak geçiyor. Piknik alanı gibi. Bu gölde aynı zamanda Gölyazı, Bursalıların ve dışarıdan gelenlerin daha çok bildiği
Hmm, ta, evet çok turistik de bir yer oldu son zamanlarda.
Gölyazı Köyü ve daha ilerisinde de köy var. Avrupa Leylek Köyü. Türkiye'deki tek Avrupa Leylek Köyü kendisi. Hatta orada Adem amca ve Yaren Leylek var. Belki belgeselini seyretmişsinizdir. Yaren Leylek ve Adem amcanın yaklaşık on yıllık bir geçmişi var. Ee, her yıl göç dönemlerinde düzenli olarak buluşuyorlar. Hatta şu an Yaren Leylek e, tahmin ediliyor ki Mersin Hatay bölgesinde ve birkaç gün içinde buraya da gelmesini bekliyorlar. E, on birinci buluşma gerçekleşecek. E, evet, Alper Bey var.
Evet, takip edenleri de bayağı var bu konuyu takip edenler.
Alper Tüydeş. Ee, Instagram'dan onu da takip edebilirsiniz.
Evet, biz de oradan biliyoruz biraz.
Peki, şimdi biz nasıl bir gece geçirdik?
Peki biz <laughs> böyle kaldık.
Böyle bir gece geçirdik daha. Evet. Ben şeyden bahsedeyim. Benim çadırdan beklentim bu kadar yüksek değildi. Bu kumaş ve işte e, bu yağmurluk gibi yüzeylerle ben İçeriyle dışarının sıcaklık farkının bu kadar olacağını beklemiyordum. Aynen, ısı yalıtımının ya da ısı farkının bu kadar olacağını beklemiyordum.
De, çok daha beklenenden yüksek. Ama biz buna biraz yatırım yaptık. Çünkü standart çadır modeli bu değil normalde. Bunu biraz daha ekstra ödeyerek Gipsy'nin premium çadırı bu.
Premium olanı.
Ee, hani diğer opsiyonları tercih etmeyip oradan kısarak çadıra e, biz hani daha iyi olsun istedik. Çünkü çadır hiç değişmeyecek ama opsiyonlar daha sonra ilave edilebilir.
Evet. Da eklenebilir.
Mesela buzdolabını almadık.
Hı hı.
İşte ne almadık? Güneş paneli almadık.
Hı hı.
Ee, şu kutuyu aldık. Bu da opsiyondu ama bu da çok işe yarar diye düşünerek işte odun koymak için, kömür vesaire ya da çöplerimizi koyup sonra atmak için gibi.
Hı hı.
Ee, bu da çok işe yarar bir şey olacaktı. O yüzden şu ikisi bizim istediğimiz opsiyonlardı ve aldık. Çok da memnun kaldık ya ilk günden. Ee,
Bir de memnun kaldığımız bir diğer nokta da e, alt oda. Burası da biz giyinmek için ve açsak şey mi?
yani daha <laughs> dağınıklığımızın kusuruna bakmayın.
Dağınık mı? Biraz gece geç toparlandık ama.
Ya çok da dağınık değil. Şey, sandalyelerimizi ve masayı koyduk içeriye. Ve şöyle sırt çantamızı koyduk. Ayrıca karşıda penceresi falan da var açılmak istenirse. Ve şu yukarıdan da duş başlığı gelebiliyor. Çünkü duş kısmı tam sol tarafta.
Hı hı.
E, aynı hizada. Yukarıdan alıp isterseniz buradan duş da alabiliyorsunuz.
Yani biz üstümüzü burada değiştirdik. Yani gerçekten iyi bir alan oldu.
Evet, senin mesela boyun için birazcık alçaktı yani nasıldı yine de rahat değiştirebildin mi?
Evet. Yani yaklaşık bir dakika sürdüğü için hani çok büyük problem olmadı o bir dakikalık süreç.
Ha, çok problem olmadı. Anladım.
Kapalı bir alan olması tabii çok çok avantajlı.
Aynen, aynen öyle. Biz toparlanacağız yavaştan.
Evet.
Ee, yani bu videoda size ilk izlenimlerimizi, e, deneyimlerimizi göstermek istedik. Hani öyle çok anlat anlat bir videodan ziyade e, yaşadıklarımızı paylaşmak e, olabildiğince istedik. E, eğer sorularınız olursa bize yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Ayrıca Çarpışantürk e, hem Instagram adreslerini, evet, hem web sitelerini açıklamalar kısmına da ekleriz.
Yusuf Beyleri de.
Biz artık kamp yolculuklarımıza bu arkadaşımızla devam edeceğiz. Çok heyecanlıyız. Önümüz yaz.
Yes, aynen öyle.
<laughs> O zaman burada kapatalım bu videoyu.
Bu videodan bizden bu kadar.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.